Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Superliminal oyunumuzun ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Kaldığımız yerden. Bu alarm ötüyor. Bunu susturduk. Nice. Sweet be. Ha yok bu. Ha biz bir şeye geldik. Oranın private, özel. Girilmiyor. Etkileşim yok. Devam. Hop. Oğlum dur. Yangın alarmını indir. İndirdim. Başarım verdi ha. P bitti. O merkez nerede? Mesai girdi çıktılarını burada yapıyorlar. Tamam. Soda ver bana. Soda iyi oluyor. Red soda ver. Hadi. Ver, hepsinden ver. Hepsinden ver. Bozayım seni bir. Bir önce çekil şükül. Ha. Tabi burada büyüyor değil mi bunlar? Lazım olur diye yanımda götürüyorum ama. Çok susayacağız. Same doors are best left closed. Bunlar hep basılıyor ama. Nereye, ne oluyor ya? Sen bir dur bakayım burada. Lan. Lan. Oğlum burası aşağı. Ha. Oğlum bu ne? Aa. Burası rampa aslında. Eğilebiliyoruz mu? Eğilemiyoruz. Diğer soda şişe. Nerede? Bir şey var burada. Ha. Gel, belki sen de lazım olursun. Bir daha yere dönmeyelim. Push bar. Ha. At. Lan kafama düştü. Aç abi. Gördüğümüz tüm yangın. Orada bak bir şey var orada. Bir oyun var orada. Exit temporary mode. Tamam. Bu ne oğlum? Ya sen ciddi misin ya? Aha. Oğlum kafam yandı. Allah Allah.
Sen çakal bir oyunsun ya. Şuraya bakıyorsun. Hatta şöyle bakıyorsun. Hiçbir şey. E burada bir şey var mı? Allah Allah. Dur bakayım. Bu kapıyı alsak şuradan. Şey oluyor mu bu kapı? Yok. Neyse. O bir önceki gördüğümüz yere gidelim. Şuna bak ya. Şuraya çıkış yapmış adam. Ne oluyor şimdi? Ha. Nesne sokamıyormuşuz zaten. Soda şişelerini boşa şey yapmadık. Bu ne? Düş bakayım kocaman aşağı. Tamam. Sen de düş. Burada bir şey var mı acaba ya? Dur bakayım. Şöyle yapıp salsam. Aha Allah! Böyle yapıp bırakmaya çalıştım ama niye öyle oldu? Kankam sadece bize doğru döneceksin ya. Çok zor değil. Hay Allah'ım ya. Ben onun üstüne çıkmak istiyorum ya. Bir dakika. Şöyle yapsak. Şöyle bıraksak. Bak küçülme ya. Bir git abi bir. Bir git kurban olayım. Sen bir düş. Heh. Tamam. Çıkabiliyor muyum? Ha, çıkamıyormuşum ki. Neyse. İşte bak. Muhtemelen öyle bir şey yapacağız zaten ya. Ben yani oraya çıkmak iste, bak orada bir şey var ya. Ben oraya çıkmak istiyorum ya. Bir dakika. Deneyeceğim, bir daha deneyeceğim. Çok dikey oldun sen. Düş. Böyle yapıp bıraksam. Yürü lan.
Tamam. Çok iyi. Bak işte bu ya. Hiçbir şey de yokmuş ya. Boşa çıktık. Neyse. Oradan geri dönebiliyoruz.
Hello, my name is Dr.
İsmim Dr. Glenn Price ve senin özel olman hakkında konuşmak istiyorum.
Glenn Pierce. I'd like to talk to you about being special. So special, in fact, that we have no idea where you are.
O kadar özel ki nerede olduğun hakkında bile hiçbir fikrimiz yok.
But not to worry, we're working on it.
Ancak endişelenmeye gerek yok. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Aa, ben rüyada kayboldum. Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Evet, tarafından. Nerede bu? Ne oluyor burada? Şuraya mı gideceğiz? Geliyor musun? Sen gelmiyorsun. Peki. Ne yapalım da sana bir şey getirelim buradan. Burada bir şekil var. Bu şekili tamamlayınca alabileceğiz mi biz bu şekli? Ben oyun mu yazmalıyım acaba ya? Onu da şuradan çıkalım. Çık lan. Hı. Gel, sen lazım olursun. Orada bir çıkış var. Bir de bak burada bir şey eksik. Tabii. Ben bulmaca oyunlarını seviyorum ya. Aynen. Ne? Aa. Çakala bak. E. Dur. Sen bir gel. Sen bir küçül. Buna ihtiyaç yokmuş zaten ya. Şu bizi istediğimiz noktaya çıkaracak. Biraz daha büyü. Hı. Şöyle yaparsak yeterli olur. Tamam. Sen ya, ben seni arkanda bırakmayacağım. Gel lan.
Sen de gel lan. Gelin lan beraber gideceğiz. Gel lan gezelim. Oğlum her tarafa bakmam bak. Dur bakayım, siz gelin bakayım şuraya. Şimdi exit'i şuradan yukarıdan mı göreceğiz onu? Aha çıktım. Şuradan mı göreceğiz? Heh, kapı. Bunu buraya bantladın mı gerçekten ya? <laughs> Allah Allah. Gelin lan, sizi götüreceğim ben. Burada da bir şey yok. Devam. Baba sen şurada bir dur bakayım. Gel sen de dur.
Hello, my name is Dr.
E tamam.
Glenn Pierce.
Nerede olduğun hakkında hızlıca bilgi vermek istedim. Ver bakayım.
To give you a quick update on where you are.
Neredeyiz şimdi?
We still don't know, but please keep moving forward and hopefully updates to be reminded that you're completely lost.
Allah, ancak lütfen ilerlemeye devam et ve umuyorum ki sana tamamen kaybolduğunu hatırlatmak için sık sık güncelleme almayı tercih ediyorsundur. Hayır, zaten kaybolduğumu biliyorum zaten. Dalga geçiyorlar ya. Ha, buradan boş. Neyse lan. Sizi buraya kadar getirdim gençler. Al. Langırt diye düş. Al. Sen de düş. Tamam. Arkamı kapat, kimse gelmesin. Burada bir şey var. Dur bakayım. Buna yukarıdan mı bakacağız? Evet, yukarıdan bakacağız. Peki yukarıya nasıl çıkacağız? Bu ne? Bir yerden bir şey çekmem lazım. Şuraya da gideceğiz anladığım kadarıyla. Bu ne? Sayaç koymuş lan adam buraya. Hı. Tamam. Gel bakayım.
Oha. Ne açtın lan orada? Lütfen içeri giriniz. Dışarı çıktınız. Zaten kayboldum. Bunu dememen lazım bana. Aa. Evet.
Hello, my name is Dr. Glenn.
Seni hala bulamıyoruz ancak şimdi seni yavaş yavaş uyandırması için bilinçaltını harekete geçirerek bir dizi asansöre erişebilmelisin.
You should access several elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up. You should also find a variety of emergency exit signs that should lead you to them.
Seni onlara doğru yönlendirecek çeşitli acil çıkış işaretleri bulabilmelisin.
Will all of this work?
Bunların hepsi işe yarayacak mı?
Absolutely.
Kesinlikle. Hiç sanmıyorum ama yapacağınız düzeneye. Yalnız oraya... Ya abi orası nereye gidiyordu? Burada asansör var diyorsun. Buraya asansör getirecek. Yok artık. Ama buradan nesne sokamıyoruz içeri. Ne yapacağız?
Semih.
Kardeşim.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
Aleykümselam. Ne yapalım? Bir superliminal oyunun videosunu çekiyorum şu an. Görmek istersen.
Tamam, rahatsız ettim seni. Var mı benlik bir şey?
Sen ne yapacaksın? Allah, düştüm aşağı.
Bekliyorum, öyle oturdum bekliyorum. Daha yeni geldim.
Tamam. Hacı oyun biraz beyin yakıyor. Bana yardım etmek ister misin acaba?
Gelirim, gelirim.
Yo yo gelme. Gerçi şey de varmış da. Nedir onun adı? Çoklu oyuncu da varmış da nasıl olduğunu bilmiyorum.
Aç yayın aç bakayım nedir ne.
He, açtım şimdi sana da bunu buraya nasıl çıkacağız lan? Dur bakayım. Şöyle büyütsem bunu. Onun üstünden atlayabilir miyim ki? Çıktım. Çıktım, çıktım. Ya. Optikteki kutuyu bul. Al, buldum. Bunu artık gönül rahatlığıyla bir şey yapabilirim buna. Yani şaka mısınız oğlum ya? Bu nasıl oyun ya?
Bir rüya simülasyonundaymışız. Kaybolmuşuz Mustafa'cığım. Nesneler böyle büyüyor, küçülüyor. Biz ne yaparsak.
Sen mi büyütüyorsun, sen mi küçülüyor?
Tabii tabii. Mesela bak şimdi şöyle büyük yaptım ya. Kocaman bir şey iniyor aşağı. Ama mesela ufacık yaptım. Al şimdi ufacık bir zar oldu. Da
He, şey. Anladım anladım.
ya perspektif oyunu ama şey
Perspektif. İz düşümünü değiştirdiğinde büyüyor.
değişik bir oyunmuş. Aynen. Şu asansör kısmını da bir ayarlayalım. İkinci bölümü de bitirelim diyorum.
Peki burada amaç ne?
Ben kaybolmuşum. Benim yerimi bulmaya çalışıyorlarmış. Böyle arada bir şey var. Radyo oradan bana doktor bilgi veriyor. Şu an uykudaymışım ben. Oğlum dur lan. Ayı falan getirmeyeceğim değil mi lan şuradan? Hadi canım ya. <laughs> Ya.
<laughs>
Aa, ne lan bu?
Üstünde nesneler var.
Tamam asansör de orada işte. Dur.
Ayın üstündeki nesneleri büyütsene.
Doktor konuş bak.
Hello, my name is Dr.
Heh.
Glenn Pierce. In the event that this elevator does not wake you up, don't interact with anything that strikes you as psychologically significant, as we will no longer have any way of controlling it.
Seni uyandırması durumunda lütfen sana psikolojik olarak önemliymiş gibi görünen hiçbir şeyle etkileşime girme. Çünkü artık onu kontrol altına alabilmemizin bir yolu yok.
For example, if you see your parents, please punch them in the face as hard as you can and immediately.
Ebeveynlerini görürsen lütfen suratlarına olabildiğince sert birer yumruk indir ve hemen... Allah Allah. Şunlar da kesin lazım olacaklardır ya. Dur bakayım. Oğlum aydan nesne indirdik ya. Siz geçin bakayım şuraya.
Burada da kapı var.
İşte yoktu biraz önce. Aydan getirdik. Geçebiliyor muyum?
Beynim yandı şu an, evet.
Geçtim. Az daha büyütebiliyoruz mu kapıyı ya? Oğlum devrilme. Şöyle yaparsam. Dur bakayım. Çuk diye. Neyse. Geçtik. <clears throat> Şimdi. Ha, bu asansörde bu bölümü de bitireyim. Dostlar vallahi beyin yakmaya devam ediyoruz. Değişik böyle şey, duvarda şekiller görüyorsun. O şekillere belli açıyla bakınca nesne çıkartıyorsun filan. Bakalım bu asansörden sonra neler çıkacak karşımıza. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Baş baş.